Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yani Penny'yi yani 20 rütbe yapacağım karakterleri bir 19 rütbe yapmaya çalışıyorum. Yani şu anda Penny yapacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi öfkeli robot falan var. Yani o harita gelmiş. Arkadaşlar bu arada ödül almıştım. Yani kaç gündür bu burada bekliyor. Beni al, beni al diyor. <laughs> Ama ben almıyorum.
Gel beni al lan, al beni lan.
<laughs> Ablam videoyu şu anda trollemeye çalışıyor ama trolleyemiyor. İnşallah trolleyemez. Amin.
Ne?
<laughs> Boş ver. <laughs> Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi başlayalım hemen. Arkadaşlar bu arada videoma 5 like gelirse beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz.
Samet kapat videoyu, kapat kapat.
<laughs> Niye?
5 like ne birader.
5 görüntülenme almıyorum.
<laughs>
Olsun. Ama beni eğer izliyorsanız adamın dibisiniz. İzlemiyorsanız da adamın dibisiniz.
Yo, izlemiyorsanız defolun gidin lan.
He abla he, şimdi videoya bak. <laughs> Tabii tabii. Bak beni delirtme. Sen kimsin? <laughs> Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun?
Konuşamayan sen.
Allah öldüm ya. Abla bak dikkatimi dağıttığın için hep bunlar oluyor. <laughs> Hemen bir Oha ya. Ya bu ara gerçekten
Desaburdi.
bu aralar gerçekten adamlar çok hızlı ölüyor ya. Ben bunu anlamadım. Ya abla bak Allah aşkına şarkılar söyleme ya. Mortis. Allah'tan Dynamike falan değilim. He. Eğer Dynamike olsaydım yani kötü şeyler olacağı burada. Kardeş. Kardeş senin ben ağzına. Kardeş. Hadi lan ana. Karaktersiz. Puh. Arkadaşlar yine bu kupa düşme videosu olacak. Bay bay. <laughs> Bu arada şaka yaptım, kapatmıyorum. Bir anda çıkan olursa yalnız var ya ne kötü olur ha. Arkadaşlar bu arada videoyu yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Abi adam maç başlar başlamaz direkt takım diyor. Ya kardeş ya. Ya kardeşliğini gördük. Bu arada şivem kaydı. <laughs> Tuh senin ağzına. Ah, ölüyorum. Öldüm ya. Kupa düşme videosu. Vallahi billahi kupa düşme. 2 jeton. Dünyanın en çok jetonunu aldım az önce beyler bayanlar. Arkadaşlar ablam bu arada beni az önce altıma şey yaptırdı. Hemen şöyle Allah'ım. Delir çek yo. Yalnız o beni alırsa ben çok fena sinir olurum. Ya ben en iyisi pusayım ya. En güzel kupalar pusmayla başlar. <laughs> En güzel aşk kavgayla başlar diye bir söz vardı ya, onu değiştirdim. Oğlum sen niye çalıyor ateş ediyorsun benim burada olduğumu görüp? Ya oğlum bir yürü git. Psikopat ya. Ya bak beni sıkıştırmayın. Bak Frank. Ağzına şu. Abi bu ne? Allah aşkına bak. Ya oğlum siz beni niye sıkıştırıyorsunuz? Adam mısınız lan siz? İki öyle şey oldu, siz kendinizi adam mı zannettiniz? Laflara bak laflara. Allah'ım ya sıkıştırdılar.
Haram geceler.
Al işte. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Haram geceler senin için.
Ya ben normal bir kupa kasma videosu yapayım en iyisi. Burada hangi karakter iyi gider? Burada Spike gider. Arkadaşlar bu arada uzun süre sonra Spike'la oynuyorum. Yani buna gerçekten ben bile şaşırdım. Oha ben Spike mı oynuyorum? Gördüğünüz gibi şaşırdım. <laughs> Ben ne yaşıyorum ya? Ya video çekmeye çekmeye benim psikoloji bozuldu. Ya video çeke çeke benim psikoloji bozuldu. Lan! Allah gitti. Oy! 270 canına kurtuldum. <laughs> Ha ne ya? Ya arkadaşlar bu arada yani o anladınız beni. <laughs> Ya nereye atıyorsun? Kazma ya, vallahi kazma. Allah'ım bak yine beni sıkıştırıyorlar. Abi bu ne? Ay, bu ne ya? Abi bak gece 12. Allah aşkına bak beni sinir etmeyin. Delirtiyorsunuz beni ho.
Ya bak Carl'cım git. Bak Carl'cım git. Carl'cım git. Saçmaladım. Gerçekten bayağı bir saçmaladım. Büyük saçmaladım yani. Saçmalamanın ustasıyım. Ne? Ben mi diyedinci mi oldum? Bak bağıracağım. Ya beni anlıyor. Ya ben konuşmayı bırakayım artık ya. Arkadaşlar bu arada kupa düşme serimizin ilk bölümü oldu. Yani kaçıncı bölümü? Dördüncü bölümü falan. 4 kere herhalde Brawl Stars videosu çektim ben gayet.
Kahveni iç.
Tamam. Video bitsin içerim. Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben seni severim, sana yemin ederim. Allah aşkına bana gelme. Benim zaten ping var. Punk var benim, punk. Superman Hero. Superman Hero. Kardeş bir git. Oğlum sen niye bana ateş ediyorsun lan? He? Sen niye bana ateş? Bakayım. Sen bana gel bakayım. Kardeş bana gel.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilmiş çocukları her bakımından yetersiz gördüğünüz bir kadın annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
Bana gel bana. He? He?
Videonun kaçıncı dakikasında babasını vuracağım?
8.20. 8.35. Sen 5 milyar milyar. Sen bu parayı ne yapmışsın?
Aa, arkadaşım telefondaymış.
Evet.
Ha, hiç konuşmadı.
Çünkü ben video çekerken Samet hiç konuşmuyor.
Hmm.
Ben söylemeden kendi konuşmuyor.
Hmm.
Kardeş git buradan. Allah beleşe gitti. İşte bu be, kazandım kazandım. Vallahi kazandım. Arkadaşlar gördüğünüz bu arada kupa düşme videosu değil bu. Hepinize şaka yaptım bu arada. Niye o kadar sıkıcı mı? <laughs> <laughs>
Gece 12'ye doğru olduğu için olabilir belki de sanırım.
Okey. Abi Piper yapma. Piper kardeşim yapma. Kardeş yapma. Vallahi yapma, billahi yapma. Bu ne ya? Vallahi yapma, billahi yapma.
That's the word.
Vallahi gidiyor. Oğlum bak Pam git.
Senin kahveni de içeyim mi?
Hayır.
İçeceğim ama.
Hayır. Tamam orası boş ver. Ya hayır.
Troll.
Abi. <laughs> O neydi? Abi inşallah 8 gelmiştir. Heh, geldi zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 52. kademeye geldim. Bu kolaydı. Abi böyle şey yapıyorum falan ama yani gerçekten karakter geleceğini hiç inanmıyorum. Ve gelmedi zaten, gördünüz. 56 yazdı. Ana. Abi Carl 6 7 aynen. 7 seviye oldu. Ama altın olmadığı için yükseltti. Arkadaşlar ben bu arada yani dikkatinizi çektim bilmiyorum ama yani şey oldu. Ben kupa yolundaki yok. Kupa yolundaki değil. Neredeydi ya ben? Nereden aldım onu? Yani bir şey oldu. Emzi yani hani o jeton şu hani yüzlük <laughs> olan şeyler var ya. Şu yüzlük olan şeylerden ben açtım. Yani aldım, emze verdim. O öyle de şey oldu. Yok, dükkanda bu şeylerden satın aldım. Bunlardan satın aldım emze. Yükseltilebildi. Ben de satın aldım. Yani yükselttim. Öyle arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani videonun başında kaç kupaydım? Videonun sonunda kaç kupayım bilmiyorum. Yani videonun en başında kaç kupaydım bilmiyorum. Yani arkadaşlar benim bu yaptığım videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yani eğer bunları yaparsanız beni gerçekten çok çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Arkadaşlar bir de yani ek haber, yani ek not söyleyeyim. Açıklamalarda bir tane Instagram adresi olacak. O benim yani annemin Böyle yaptığı bir şey böyle takı filan, takı sayfası filan.
Takı sayfası.
Yani ben anneme sorup yani o Instagram şeyini alacağım. Yani açıklamaya yazacağım onu. Yani öyle eğer oraya gidip böyle yani bileklik, kolye falan istiyorsanız yani anneme mesaj atıp hemen yani annem de size büyük ihtimalle cevap verir. Yani yapar, yani ulaştırır bir türlü. Yani öyle bir şey olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma like atıp yorum yazmayı unutmayın.
Ne oldu anne?
Ve her zamanki gibi o abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Bay bay.